Merhabalar domatesler. Bugün Zeynep arkadaşımla beraber The Normal Elevator adlı oyundayız. Yani normal neydi adı ya? <laughs> Asansör adlı bir oyundayız. Türkçe çevrilişi. Bu oyunda değişik değişik şeyler oluyor. Yani şu anda güncellenmiş mi hiçbir fikrimiz yok. Uzun süredir ilk defa tekrar giriyoruz. Şimdi asansöre doğru gidelim.
Başımıza yine bir şeyler gelecek.
Ay evet ya. Evet şimdi gidiyoruz.
Sadece iki kişiyiz fark ettiysen.
Aha.
Aa!
Evet, ne oluyor?
Ay, ajanlar geldi.
Ne oluyor ya?
Zeynep sensin.
Zeyno, ben ne yapacağım şimdi?
Ya bilmiyorum Zeyno ya.
<gasps>
Senin görüntü... Aa!
Arkadaşlar şu anda polisler geldi ve beni aldılar. Arkadaşlar.
Hayır.
Aa. Yani ilkten gitmeyi becerdim.
Bir dakika. Ah.
<laughs>
Aa, bu kim? Bu kim ya? Büyük peynir.
Değişik biri.
Evet.
Arkadaşlar bu arada...
Neyse.
Aa! Bunun ismi niye Korona?
Korona 97. Bir de üstünde pizza var.
Koronayı sen mi çıkardın? Pü pü.
Pi.
Zeynep bu ne? Çok tatlı.
Aa, aa!
Ay. Bu ne ya?
Zeyno.
Ya bu ne? Birazcık sana süreyim, sende kalsın. Hı.
Yok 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 yok.
<laughs> Ay ben böyle kalacağım mı?
Yani, aa tamam.
Eskiden arkadaşlar
Ya bu adam çok tipsiz. Aa ittiriyorum. İttiriyorum yalnız.
adı Büyük Peynir. Değişik.
İttiriyorum.
Adam bizden kopya çekiyor. Bırak büyük peynirimizi. 4, 3, 2, 1. Şimdi nereye geldik?
Bir.
Speedrun arkadaşlar bu. Evet.
Aa öldü.
Ben de aynı yerde gittim yalnız. Speedrun yani hızlı koşuş demek anlamına geliyor.
Ya.
Ya.
Aa.
Aha. Aa, kaldım ya.
Ya yine öldüm ben.
Zeyno burada çok ölürsün söyleyeyim. Ben de çok öldüm çünkü. Aa.
Aa zıplayamadım bu sefer.
Kaldım. Kaldım burada.
Pardon ya.
Ciddiyim, kaldım.
Aa, hı. Ya.
Arkadaşlar daha demin suyun içinde yüzüyordum.
Aa!
Aa, sonradan algılıyor niyeyse. Bismillah.
Zeyno, Zeyno, Zeyno. Aa!
Bir saniye. Aa, ya.
Aa!
<laughs>
Ya. Ya.
Aslında arkadaşlar tam böyle güzel yerine gelmiştik ama sıkıntı yok bence. Şimdi koronanın üstünde zıplamayı düşünüyorum. Zıpla zıpla.
Ben de zıplayacağım. Senden zıplayamıyorum ki ben.
Kafama çık.
Kafana çıkamıyorum.
Kafama nasıl çıkamıyorsun? Aha, bu ne? Zeynep, ben bunu biliyorum galiba.
Ne bu?
Bilmiyorum, böyle korkunçlu morkunçlu muydu acaba? Hatırlamadım ki. Evet.
Ya. Ay.
<laughs> Ne oldu oraya?
Ya ne bileyim ben asansörde mi kalsam acaba?
Allah.
Allah bismillah.
<laughs> Çok tipsiz bir şey arkadaşlar bu. Bir de kaslı maslı bir şey. Tipsiz tipsiz.
Yalnız yüzünde garip bir şey var.
Maske. Yani büyük bir ihtimalle.
Evet. Ben adam Zeyno, ben çocuğun kafasına çıktım şu anda.
Hani? Aa.
Bak.
Bunun ismi ne?
Aa, şimdi hayvan şey gel.
O ne demek?
Bilmiyorum ki.
Acaba bu Korona 97'nin İngilizce adı neydi? Aa!
Aa, aa.
Hii! Sakın asansörden dışarı fırlama. Fırlama sakın.
Yalnız çok garip bir şeyler oluyor. Ya önümü göremiyorum neredeyse.
Aa! Arkadaşlar Zeynep'e fırlama deyip kendim fırladım ya.
Ben şu anda fırlamadım yalnız.
Evet de başım dönüyor benim. Allah.
Ya benim de. Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar durmuyor bu asa.
Bu ne? Bir şey.
Fırladım. Şükür.
Fırlamadım.
Allah Allah, bana ne oluyor ya?
Evet. Ben şöyle bir şey mi oluyor? Ben sensin, sen bensin.
Sanırım bugünlük öyle oldu.
Aa, kolum yok.
Senin mi?
Evet.
<laughs>
Bir kolum yok.
Neyse böyle devam et biraz. Bu ne? Hii.
Sahil, sahil. Ya ben yüzmek istiyorum ama.
Ben de.
Aa.
Aa, bu bizi dövmeye geliyor galiba.
Büyük Noob abimiz.
<laughs>
Abi sinirlenme.
Bu bizi dövmeye geliyor.
Aa, içeri girdi.
Aa!
<laughs> Aa.
İçeriye girdi ama.
Bunu niye ittiremiyorum?
Nasıl olacak?
Çok zor ittiriliyor.
Kafasına çıktım.
Aa. Ben niye çıkamıyorum? Kafası küçücük.
<laughs> Ama her yeri büyük, nasıl oluyor?
<laughs> Bilmiyorum. Aa, yeni bir şey geliyor.
Evet, 2, 1.
<gasps> Aa, ben olmak istiyorum burada.
Bu ne?
Buradaki renklere basıyoruz arkadaşlar.
Ne?
Bir yarışma gibi. 3 kişi. Onlardan biri ben olmayacağım için rahatım galiba. Ama olmak da istiyorum.
Aa!
<gasps> Zeynep. Şimdi tam ekran yaptım arkadaşlar. Bak Zeynep, gelen renklere basacaksın. Ben...
Nasıl yani? Yürüyerek mi?
Aynen. Kırmızı.
Kırmızı ya basamıyorum. Gidemiyorum.
Heh, mavi.
Ah. Mavi, sarı, yeşil, sarı, kırmızı, sarı, mavi, gri.
Sarı. Yeşil. Sarı. Kırmızı. Mavi. Zeynep bütün hepsini karıştırdı.
Evet.
Zeynep şu anda en iyi sen gittin galiba. Kim?
Ya geldim.
Sen mi kazandın?
Ben kazandım. Ne oldu?
Evet, sen kazandın. Arkadaşlar Zeynep kazandı.
Oley! Evet, kazandım.
Helal olsun Zeynep.
Evet, tekrardan babamızın, abimizin yanına geldik. Kolum yok yine.
Yalnız senin cidden hala kolun yok. Arkadaşlar Zeynep'in kolu yok.
Evet, kolum yok.
<laughs>
<laughs> Hala da ölmedi fark ettiysen.
Evet. Sanırım kolsuz bir şekilde bitireceksin oyunu. Hı.
Normalde hep ben ölürüm arkadaşlar ama Zeynep hep hayatta kalır ben öldüğümde.
<gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sefer de bir garip.
Arkadaşlar.
Kara delik.
Bu ne?
Kara delik.
Ben buradan atlayabilir miyim? Kara delik de ne yavaş çekiyormuş ya.
Aa, sakın.
Aa, arkadaşlar görüntüye iğrenç bir şey oldu. Heh, geri geldi.
Evet. Ya beni buldu.
Arkadaşlar bu noob adam kendi kendine konuşuyor. Bu arada arkadaşlar böyle 3 boyutlu bir tane ceket aldım dükkandan.
Ya.
Sizce tatlı olmuş mu üstüme? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tabi açık olursa. Ya niye açık olmuyor kardeşim ya?
Yalnız burada çok komik bir adam var.
Burada mı?
Şurada bak.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ne olacak?
Evet, burada ne yapacağız? Kesin yanacağız ya. Aa!
Ne oluyor?
Oha! İyi ki gitmemişiz.
En iyi kabusun adlı bir şey. Güzel miymiş yani kabus? Aa.
Nasıl yani?
Aa. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Öldüm.
Ben de. Videomuzun sonuna girelim mi?
Olur.
Gel. Arkadaşlar. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.